Herkese Game Network kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Buse. This War of Mine'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. En son altıncı günde kalmışız ve inanın bir önceki bölümde ne yaptık hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama bayağı iyi malzeme kaldırmışız şurada gördüğümüz üzere. Ee, evet, hayatta kalma maceramızı devam ediyoruz. Çok açmış Marco. Hemen koş. Bir de bir şeyler düşünüyor. Zavallılar, onlara erzaklarını almak çok zalimceydi biliyorum, ancak bu ya onlara olacaktı ya da şimdi aa, Bruno, yani Bruno beni çıldırtacak. Salak adam oyunun başından beri iyileşemedi. Git şuraya yemek yap. Beni sinir etme. Salak. Kurtulmaya başardığımızda Marco, Marco bir teşekkür hak etmiş olacak. Yes. Çok haklısın Paul. Ay korktum. Neden yapamıyoruz dedim. Vallahi korktum. Şimdi neyle yapsak hiçbir fikrim yok. İki tane kitapla yapalım. Paul, şuraya gelir misin acaba? Ee, buna ne lazımmış? Aa, Paul, sen ben bir şey harcamadan sen git bunu yap. Sonra soyuluyoruz çünkü. Aa, geçen bölüm soyulmuştuk. Onu hatırladım galiba. Bölümün adı soyulduktu çünkü. Değil miydi? Bilmiyorum. Öyle bir şeydi. İki tane de buradan yapalım. Koş Paul. Ya takasa birileri gelse keşke. Hemen yemek yapalım. Yap, altı tane yap. Ee, size tavsiyem, eğer bu oyunu oynuyorsanız olabildiğince hani yemeği bol bol yapmaya çalışın. Çünkü eğer yemekler burada hani sebze ve et olarak durduklarında yağma, yağmalamaya geldiklerinde çalabiliyorlar ama eğer ocakta yemeği pişirirseniz yağmalamada çalamıyorlar yemeklerinizi. Yani yemeseler de en azından ocakta dursun derim ben. Kapıda biri var. Değiş tokuş için gelmiş hem de. Paul, koş kapıya, koş, koş, koş. Nerede? Heh. Koş. Hemen bir yemek yesen de.
Şimdi Paul bir yatsın. Zaten gece şeyi uyutturacağım. Bruno'yu uyutturacağım hasta olduğu için. Aa, Paul açtın sen. Neyse. Şimdi şunları bir elimizden çıkartalım. Ben bunları hiç kullanmıyorum. İlaç falan yapmaya yarıyor ama cidden hiç kullanmıyorum. Şimdi bizim tahtaya ihtiyacımız var. Sana bunu versem. Başka neye ihtiyacım olabilir? Aslında yakıt fena olmaz. Ama şimdilik maymuncuk. Aa, yapma ya. Aa, maymuncuğumuz varmış zaten. Tamam bırak. Böyle anlaşmayalım. Sen bana biraz daha odun ver. Bu kadar. Tamam al hadi. Al hadi senin o. Dur. Dur dur. Paul bir yemek ye. Şu an neye ihtiyacım var neye yok onu da bilmiyorum açıkçası. Rastgele harcamak için harcıyorum şu an herhalde. Aa, çok yanlış oldu. Hı. Nasıl olmaz ya? Olur. Olur olur. Hadi olur. Hala olmaz diyor. Ne vereceğiz sana? Aa, bir şey diyeyim mi? Benim bir şeyler yapmak için sanırım silah parçasına ihtiyacım var. Çok cömertim. Tabii ki de cömert olmak istemiyorum. Ama sen de çok az verdin ki şimdi ya. Tamam al hadi. Al git, istemiyorum. Hadi git. Pis kazıkçı. Şimdi hemen bir şuraya bakalım. Ne var ne yok. Ben bu arada hala soba yapmadım sanırım. Yaptım mı? Bilmiyorum. Bıçak. Bıçak bize kurtarıcı şey olacak. Bıçak yapıyoruz o yüzden. Marco, sen de buraya bak bakalım. Sen de yat hemen. Ee, şimdi. Aa güzel, evde kapatılacak yer kalmamış. Bir de gitar parçası bulursak süper olacak. Soba için yeterli şeyimiz yok. Ben soba yapmadım değil mi? Şu soba değil. Bir şey diyeceğim, benim filtrem var mı? Bir bakabilir miyiz? Bruno yatıyormuş be. Marco. Heh. Filtre sıfır. Tam bir tane yapalım. Su da çünkü çok önemli. Elimizde bulunsun.
Sonra şunları yükseltmek istiyorum artık. Özellikle de şu masayı. otuz tane bileşen. Ee, Allah'ım söyleyemedim. İki tane de neydi be? Tahta. Tahtaya ihtiyacımız var. Ve şimdilik şuraya su koymak dışında sanırım yapmalık bir şey kalmadı. Ya aslında bizim içki damıtıcı yapmamız süper olacak. Çünkü içkilerle çok iyi takas yapılıyor. Yani bayağı lazım bir şey aslında. Şuraya bir koşar mısın Marko'cum? Yapabiliyor muyuz? Maalesef. Dört tanecik bileşen lazımmış bize. Koltuk mu yapsak diyorum ama daha öncelikli işlerimiz olduğu için harcamak istemiyorum ve günü bitiriyorum. Tamam. En son nereye gittik onu da bilmiyorum. Yıkılmış villaya gittik sanırım. Her şeye rağmen orada hala insanlar yaşadığı söyleniyor, konserve yiyecek, saygı bilmem ne bilmem ne. Ya ben burada ne var ne yok hatırlamıyorum. Keşke bir önceki videoyu izleseymişim. Bruno hala hasta olduğu için salak adam oyunun başından beri. Onu yatakta yatıracağım. Marco yağmaya. Yanımıza bir maymuncuk alalım. Ve gidelim. Umarım tehlikeli biri yoktu burada. Çünkü yanımıza bıçak almadık. Aa, evet. Ne kadar da tatlış değil mi? Ay dur dur yavaş yürü. Tüh ya. Bıçakla gelseydik. Gerçi öldürmemiz ev halkı için hiç hoş olmayacak insanlara ama bizi zor durumda bırakırlarsa öldürmemiz gerekebilir. <gasps> Hepsini al. Tam ihtiyacımız olan şeyler. Bir önceki bölümde bir de hatırlıyorum. Aa, giremedik. Yemek arayışına girmiştik. Ben bu evden bir sürü yemek araklamıştım. Dolabı kapattı. Korkuyorum şuraya çıkmaya. Korkuyorum. Şuna bir hemen bakabilir miyiz? Ne olur biri gelmesin. O orada. Heh, dur, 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 dur. O gitti. Hemen gir şuraya. Hemen çal şuradan. Ay, Allah aşkına bunun için mi girdim? İn şu aşağı hemen.
Aa işte bu başka bir şey istesem olurmuş. Şunu da alalım. Adam geliyor. Heh, Allah'tan kapıyı açık bıraktığını düşündü. No, aşağı inme. Aşağı iniyor. Durun. Şu an bizi öldürebilir. Şu an ölebiliriz. Ay, heyecan yaptım. Ay. Buraya gelirse ne yapacağız? Gel, ah, oh. Vallahi. Allah'ım. Nasıl da korkuttu beni. Hemen şu kapıyı açayım da o kapının arkasına saklanırım. Ne olur gelme. Hemen şuraya bakayım. Gelme. Şurada duruyor hala çünkü ayak sesi çıkmıyor. Üf. Mermi al. Başka. Tamam hadi çık şuradan. Kapı şuraya. Hemen yukarı çık. Ve çıkışa koş. Yardır. Yardır Marco. Allah geliyor vallahi. Burada kapı açıldı. Of. Çok korktum. Çok korktum. Buraya bıçakla gitmemiz lazım. Bir dahaki bölüme unutmayalım ya da bir dahaki geceye unutmayalım. İnşallah gece soyulmamışızdır. Tek isteğim o. İyi, gece sakinmiş. Bayağı iyi eşya getirdik. Keşke daha fazla tahtamız olsaymış. Hemen Marco yat. Ya bu adam hala mı iyileşmedi? Daha ne yapacağız bu adama? Vallahi burayı geliştir artık ya. Geliştir. Yaptıklarımız için sonra ağlarız. Ha, öyle diyorsun ama bir tek üzgün sensin valla. Bilemeyeceğim. Marco onu bizim için yaptı. Ona minnet minnet duymalıyız. Minnet olmalıyız ne ya? Allah'ım. Bakalım şurayı bir yükseltsek. Ki yükselttik zaten. Süper olacak. Silah milah yapabiliriz. Gerçi ben pek silah kullanma Allah. Silah kullanma taraftar değilim. Ama en azından kendimizi korumak için kask, bir şeyler yapabiliriz. Testere. Testereye çok ihtiyacımız vardı. Hatırlıyorum. Birkaç yere testereyle gitmemiz gerekiyordu. Hemen onun için yapalım. Ya yavrum sana ilaç vereceğim ama iyileşmeyeceksin sonra. Zaten bir tanecik ilacımız var.
Koltuk mu yapsak? Neyse, gereksiz işlere gerek yok. Şimdi şuradan bakalım bir. Ne yapsak? Yapsam mı acaba koltuk yoksa başka bir yatak mı yapsam? Şimdi zaten az eşyam var. Onları da harcamayayım dedim ama kararsız kaldım. Hmm. Aa, harcamayayım çünkü soba yapmam lazım. Benim bir sonraki gece eve bileşenle dönmem lazım. Tamam. Şimdi acaba takasa biri gelir mi? Genelde gerçi saat dokuz on gibi geliyorlar. Biraz daha bekleyelim. Böyle boş boş hiçbir şey yapmadan. <laughs> Ya ben bu adama ilaç vermeli miyim? Ne yapsam bilmiyorum. Aa geldi, vallahi birileri geldi. Koş bakalım. Sizinle konuşmam gerek. Bakalım ne etmişlerdi. Aa ben bu kadını hatırlıyorum. Sizinle kalabilir miyim? Aa, tatlış ya. Ne yapsak? Kalsın ya. Fazladan kişi yemek sıkıntısı olacak ama. Marco sen otur. Hafif yaralı. Ha, sana hemen o zaman yatak yapıp seni yatıralım teyzeciğim. Şuraya, şuraya, şuraya koyalım bir yatak. Sen burada uyu. Bu acaba nasıl okunuyor? Sevita. Bilmiyorum. Çocuk severmiş bu kadın. Bu kadar uyku yeter dedi Paul. O zaman hemen buraya yat. Dur, yatağı yapmasak mı o zaman? Yapma. Kalktı bunlar. Sen de buraya yat. Git Marco otur. Şimdi. O zaman günü bitirmeli miyim? Bilmiyorum. Dur, yatağın malzemeleri gitmemiştir inşallah. Hemen bir şuraya bakalım. İyi. Hala duruyor malzeme. Dur, duruyor. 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 Evet duruyor. Tamam. Bir daha bir eşyalarımıza bakalım. Tamam, şu testereyi yapmamız çok iyi oldu. Çünkü hatırlıyorum, hatta bir tane değil bize çok fazla testere lazım ama şu an imkanımız yok yapmaya. Keşke takasa biri gelseydi. Testere için ne lazımmış? Silah parçası ve bileşen. İyi, Allah'tan iki bileşen harcıyormuş. Fazla değil. O zaman <laughs> Bitirsem mi bitirmesem mi bilemedim. Gerçi yapmalık da bir şey yok. Takasa artık biri de gelmez sanırım. Bitiriyorum. Hadi bakalım. Şimdi. <clears throat> Siz yatakta uyuyun. Her zaman Paul nöbette ve Marco ile yağmaya. Yıkık apartman bloğuna mı gitsek? Biraz ilaç varmış. Bizim aslında ilaca ihtiyacımız var. Bir de harabede mi? Bolca silah. Malzeme. Hmm. Ya buradan biraz korkuyorum. Keskin nişancı kavşağına daha zaten gidemeyiz. Askeri üste de hayatta gidemeyiz. Küçük apartman binasına şu an değil en azından. Ya da gitmeli miyiz? Ama buraya gidersek, ben bunu daha önce oynadığım için spoiler gibi olacak ama birilerini öldürmemiz lazım burada. Hmm, biraz yiyecek, fazla miktarda silah, biraz parça. Buraya gidelim. Burada bolca parça azmış gerçi burada. Allah, tıklayamadım. Gerçi burada da parça azmış. Tamam, buraya gidelim. Lockpick gerek var mı bilmiyorum. Alalım yine de. Olmadı orada bırakırız. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hemen yardır içeri. Aa, ya yanlış yere geldik. Ha hayır, tamam tamam. Buranın üst katında şeyle açılmalık bir yer vardı, tamam. Burada hatta aç bir adam vardı. Onu ilk gece besleyememiştik. Bir sonraki geldiğimiz... Allah. Kim o? Bir bakalım. Belki bu. Kimsin? Ben buraya dalsam beni vurmazsın değil mi? Hiçbir şey yok. Aç bakayım şunu. Tamam, saldırgan değilsin sanırım. Saldırgan olsan silahını çekmiştin şimdi. Çık şu yukarı, yağmalamadığım yerlerin hepsini şu an yağmalayacağım. İnşallah şurada güzel ilaç bir şey bulurum. Şimdi şunu bırak, bunu bırak. Tahtaları al. Bu kadar şekeri ne yapacağız? Bırak. Şunu da bırak. Hatta mermiyi de bırak. Şunları bırak. Aç burayı, hadi bakalım. Ne kadar iç gıcıklayıcı bir ses.
Şuradan güzel şeyler bekliyorum. Hadi inşallah. Şunu alalım, bunu alalım. Bir de su mu alsak? Yerimiz yok zaten. Şu şekeri neyse hadi bakalım kalsın şeker. Yalnız hiç şey bulamadık ya. Burası ecza dolabı sanırım. Buradan güzel bir şeyler bekliyorum derken hiçbir şey çıkmadı. Teşekkürler. Üf, git eve. Boşu boşuna testeremi buraları harcattınız benim. Dur bakalım yağmalanmadık bir yer kaldı mı? Şuraya bak. Buraya bakalım. Hmm, esas güzeller burada. Şimdi bunu bırakalım. Bir tane bundan alalım. Şekeri bırakalım. Bir tane daha bundan alalım. Şunu bırakalım. Bir tane daha bundan alalım ve çıkışa koşalım. Ve gün sekize geldik. Bu, bu sefer de güzel yağmaladım herhalde ya. Ya bu oyunun şeyini sevmiyorum. Mesela ben mes- bugünü oynadım diyelim. Hani akşam saat üçe dörde kadar oynadım. Soyulduk mu? Yuh, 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 yuh. Yuh, konservelerimizi çalmışlar. Ve sularımızı. Bir tane daha suyumuz var mı? Oh, iyi bari. Şimdi ben buradan size yemek yedirmek, uyutturmak ve soba yaptırmak isterdim ama ve lakin süremiz bitti. Ve az önce dediğim şeyi de söyleyeyim. Hani ben bugüne ne kadar oynasam da, saat kaça kadar oynasam da oyundan çıktığım zaman sekizinci günden başlıyor. Yani sabahından saat altı buçuk, altıda mı altı buçukta mı doğuyor işte güneş. O zamandan başlıyor. O yüzden oynamak isterdim ama maalesef oynayamıyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.